Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir süredir örgü modelleri paylaşıyorum. Bunun sebebi de arkadaşlarımın, Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarım bunun memnuniyetini dile getirmelerinden dolayı örgü modelleri paylaşmaya devam ediyorum. Bir sürede devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar inşallah. Bu paylaşımımda bu çok güzel, çok basit, pirinç örgü yerine de geçebilecek, her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz güzel bir örgü modeli. Ön yüzü bu şekilde, arka yüzünden bu şekilde. Arkadaşlar bu örneği ben çalışırken Himalaya'nın akrilik ipiyle ördüm. Himalaya'nın iplerini ben 3,75 milim şişle örüyorum genelde. Ve örnek 2 artı 2 ve 4 sırada kendini tekrar eden bir örnek. Şimdi beraber çalışmaya başlayalım. Arkadaşlar çalışmaya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz bu tür videoların gelmesi için beni motive etmiş olursunuz. Arkadaşlar ben bu örneği açık renkli bir iple anlatmıştım. Bir arkadaşımız anlaşılır olmadığını, anlayamadığını ifade etmişti. Tekrar çekebilir misiniz diye yazmıştı mesaj olarak. Ben de müsait olunca çekerim demiştim. Şimdi o örneği ben tekrar anlatmaya çalışacağım. Bir koyu renkli bir ip ve biraz daha kalın bir iple ve altına da lastik ördüm ki bu şekilde daha belirgin olsun diye. Şimdi bunun üzerine o örneği çalışalım. Ben çok beğendim. Örnekten faydalanmanızı gerçekten çok istiyorum. Şimdi örneği hazırsanız beraber çalışmaya başlayalım. Burası örgümüzün düz yüzü arkadaşlar. Şimdi örneğimizin birinci sırasını çalışıyoruz. İlk kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada ve düz olarak örmeye başlıyorum. İpim arkada bu şekilde dolayarak düz olarak örüyorum. İkinci sırasındayım. Arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine düz olarak örgüme devam ediyorum.
Şimdi üçüncü sırasına dönüyorum. Örgümün üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. İpimi benden tarafa alıyorum. Bir ilmeğimi örmeden diğer şişe aktarıp diğer ilmeğimi tekrar düz olarak örüyorum. İpi önünden geçiriyorum. Tekrar düz olarak ördüm. Tekrar diğer ilmeği alıyorum. İpi önden geçirdim. Örmedim ve tekrar düz olarak devam ettim. Tekrar el hareketlerimi izlerseniz anlamanız daha kolay olur. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Kenar son ilmeğimi ördüm ve sıramı döndüm. Şimdi kenar ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum ve ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Aktarmış olduğum ilmeği ipi arkaya atıyorum, tekrar aktarıyorum. Örmeden aktarıyorum. Ters olanı ördüm. Örmediğim ilmeği ipi arkaya atıyorum ve direkt aktarıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Burası arka yüzü oldu şimdi. Örneğimiz bu şekilde dördüncü sırada bitmiş oldu. Şimdi arkadaşlar örnek tekrarı yapıyoruz. Tekrar aynı şekilde ipimi kenar ilmeğimi örmeden aldım ve örgümü düz olarak birinci sıradan itibaren, yani örneğimizi tekrar kuruyoruz. Birinci sıradan itibaren devam ediyoruz. Bu sırayı ve arka sırayı düz olarak örüyoruz. Bir örnek daha çalışalım beraber.
Şimdi arka sırasındayım. Tekrar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Düz olarak devam ediyorum. Burası arka yüzü. Tekrar ön yüzüne dönüyorum. Arkadaşlar örgümü iki sıra ördüm. Ön yüzden düz, arka yüzden düz. Şimdi örneğimizi tekrar çalışmaya başlıyoruz. Arkadaşlar örneği çalışırken aynı ilmek hizasına dikkat ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve ilk ilmeğimi aşağı sırada ipi arkaya atıp düz örmüştüm. Aynı şekilde düz olarak örüyorum. İpi benden tarafı alıyorum. İkinci ilmeğin önünden ipi dolayarak arkaya alıyorum ve bunu örmeden aktarıyorum. Ve üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi arka yüzüne dönüyorum. Kenar ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bu ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bu aktardığım ilmeği tekrar aktarıyorum ve ipim arkada, bu sefer arkada olacak şekilde. Tekrar bu sırayı da sıra başına kadar örelim. Ve arka yüzü örgümüzün bu şekilde oluyor. Ve ön yüzü bu şekilde oluyor. Şimdi bir sıra düz öreyim. Örnek daha çok çıksın ortaya. Tekrar örneğimiz bitti artık. Yine diğer örnek için bir sıra örüyoruz. Ve örneğin ortaya çıkması için bir sıra düz örgümü örüyorum. Bu şekilde örneğimiz bu şekilde kendini tekrar ederek devam ediyor. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ören arkadaşlara kolay gelsin.